Paşam, ne düşünüyorsun?
Gelecek güzel günleri.
Nasıl mümkün olur? Ordu yok.
Kurulur.
İyi ama bunun için para lazım. O da yok.
Bulunur.
Diyelim ki bulduk. Düşmanlarımız hem büyük hem de çok paşam.
Olsun, yenilir.
Alo. Atatürk, Genelkurmay Başkanımız Fevzi Çakmak'la görüşmek ister. Hı. Tamam, bekliyorum.
Oo. Çeto.
Kara.
Lan oğlum. on beş yıl elimden kaçtın ama bu defa kurtuluşun yok.
Kara. Artık örgütle benim de aram yok.
Ha?
Aa! Bize ihanet ettiler.
Muhaberat olmasa örgüt nereye bu kadar büyüyordu ha? Ha? Terörist başını Şam'da evimde ben mi misafir ediyordum ha?
Şimdi elimizde öyle misafirler var ki Kara. Onları sana verince evladın yerine beni nüfusuna kaydedeceksin.
Ne oluyor ya?
Herkes beni dinlesin. Sizlerle işim yok. Söylediklerimi yaparsanız kimsenin canı yanmaz. Senin buradaki görevin ne?
Yayın yönetmeniyim.
Sen?
Asistanım.
Çık dışarı! Çık! Çık! Yürü dışarı! Şu an yayında mıyız?
Hayır.
Yayına gir o zaman. On dakika geçti amir.
Hayır, hayır. Bekle Beşir.
Dinle şimdi.
Beşir yap.
Vurun lan şu palyaçoyu da! Vurun! Palyaçoları hiç sevmem.
Asker, ne yapmışlar la? Asker!
Başkan az kalmıştır, yaklaşmışam.
O merciler sessizce düşürmek gerektir. Sonrası kolay.
Anlaşıldı başkanım, merak etmeyesin.
Aa, başkan, başkan asker bizi fark etmiştir. Adamlar ölmüştür. Ben de yaralıyım.
Ula biz noktaya gidelim. Sen askeri oyalayacaksın.
Oyalayacak mıyım? Oh!
Alo?
Hani parayı gönderecektin? Niye göndermedin?
Sen ne diyorsun ya? Rauf vermiş ya işte sana parayı. Bana bak. Yoksa sen bana numara mı çekiyorsun ya?
Asıl siz numara çekiyorsunuz be! Ceylan sokakta beklemekten kök saldım. Şu dışarıya çeken güvenlik kamerasının dünkü kaydı lazım bana.
Polis misiniz?
Evet. Kimlik görmek ister misin?
Tamam, tamam sakin olun. Hemen getiriyorum kaseti.
İyi günler. Ben bir taksi isteyecektim. Geçen gün bir taksinize bindim. Çok memnun kaldım. Yine o taksiyi yollayın bana. Teyze lütfen iner misiniz? Ben çağırdım taksiyi.
Allah Allah, hiç de bile ben damadımın arabasına bindim. İnecek biri varsa o da sensin.
Öyle mi?
Ay.
Tamam abi süreyim. Abi senin şeyde maşallah yani tabancada ne kadar uzunmuş. Tut tamam abi tamam.
Karın parayı eksiksiz getirirse kurtulursunuz.
Ya getirmezse?
Getirmezse hortumdan akan su havuzu doldurur, ikiniz de boğulursunuz.
Bu masumların günahı yoktur Heval. Öldüreceksen beni öldür. Ama de hele, bizim günahımız nedir? Örgüt neye öldürmek ister bizi?
Aziz sizin çocuğunuzdur, öyle değil.
He, öyledir. Neye sorarsın?
Aziz yaşıyor, ölmemiştir.
Ne?
Sen ne dersin? Örgüt dedi ki Oğuz öldü. Devlet helikopterden attı.
Örgüt öldürmeye kalktı. Önder hakkında eleştiri yaptı diye. Tanrı değildir. O da bizim gibi insandır dedi diye canlı canlı gömdüler toprağa. Hemen çıktı altından. Ben çıkardım. Kendi ellerimle. Lakin size gelemedi. Başınızı belaya sokmak istemedi.
Vallahi ben belirdim. Aziz'im ölmemiş. Nerede şimdi? De hele gidip alak.
Şşt, susun susun. Sakın sesinizi çıkarmayın sakın. Ula Aziz. Anangile diyemedim nerede olduğunu. Şimdi ne edeceksin bensiz? Aziz! Ben geldim Aziz!
Aziz! Ben Rüstem, neredesin? Örgüt beni ilçeye gönderdi Aziz. Daha gelmeyeceğim. Yani eğer sen bizimle gelmezsen sana kim bakacak?